Herkese günaydın arkadaşlar. Şimdi saat 8.30'a gidiyor. Mobilyalar gelecek. Elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Ufaktan ipuçları vereceğim size. Tamamını göstermeyeceğim. Ben şimdi geldim. Bakalım, merak ediyorum ben de. Artık mobilyalar gelince görüşürüz. Arkadaşlar geldiler şimdi. Arabayı yerleştiriyorlar. Hayır. Hayır. Çekimimi gasp edemezsin. Hah, böyle oldu. <laughs> Oraya.
Alabilir misiniz orada? Nasıl köşe olacak oraya?
Burada. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an günlerden ne? Videonun neresindeyim? Yani kanalımda yayınladığım videolardan hangisindeyim bilmiyorum. Eşyalar teker teker geliyor. Ben de ufak tefek alışverişler yapıyorum. Uzun uzun çekemeyeceğim için çektiğim videoları size birleştirmek istedim. Biliyorsunuz ki mobilyalarımın hepsi geldi. Bugün yatak odasını temizleyeceğim. Aslında bu matkaptan geriye kalan o marangoz tahta artıkları olur ya, talaş mı diyorlar. Onları biraz süpürdüm ama süpürmediğim yerler de var. Şimdi onları süpüreyim ve yine leğenimi alıp toz alma işlemine döneceğim. Dolapları falan da temizleyeceğim. Şimdi hemen yatak odası temizliğine geçelim.
Arkadaşlar şimdilik yatak odası temizliği bu kadar yeter sanırım. Perdeleri takarken zorlandım. Dolap da büyük olduğu için bayağı bir zorlandım <laughs> silerken. Zorlandığımdan ziyade in kalk in kalk yapa yapa nefes nefese kaldım. Şimdi ya videoyu burada durduracağım ya da salon temizliğiyle ya da küçük oda temizliğiyle devam edeceğim. Evet bakın arkadaşlar, bir Erkan derz yeri nere, derz çizgisi <laughs> Erkan nereye sıkmış.
<laughs> Ama burayı da göster.
Ve mutfak. Şöyle yakından göstereyim. Bakın. Her yer yapıldı. Şimdi bir de yaptığı yerleri temizleseydi iyiydi.
<laughs> Çok yoruldum ya. Hayır hayır, daha bitmedi.
Ay.
Patron sen değil misin? Ben işçiyim, ben bitireceğim, merak etme. Ya bunu ne yapacağım? Bir yere mi atacağım?
Evet.
Doğru söylüyor.
Evet, YouTube'a atacağım.
Ya o zaman baştan yapalım.
<laughs> Ne diyeceksin ki?
Olmadı ya.
Ne olmadı?
Evet arkadaşlar. Şimdi nişanlım benden umutla fayansları, dersini, boşluklarını yapmamı istiyordu. Usta tutalım dedi.
Arkadaşlar bakın ben bile yaptım bunu. Şöyle markasını göstereyim size. Şöyle bir şey. ABC Sealant akrilik 116 seramik derz dolgusu 350 gram. Fiyatı ne kadardı Erkan Bey bunun? Bir tanesinin 15 lira.
10, 15.
Bakın kendiniz bile evinizde olmayan bir yer varsa yapabilirsiniz. Tabii bizim gibi bütün her yer yapılmaya... Bakın şuralar simsiyah. Ben yapılmış halini de göstereceğim size zaten. Bir de şuralara bakın.
Ben servis olarak yapabilirim bu işi. Öğrendim çünkü.
Servis ücreti alarak mı?
Evet.
Şimdi buradan müşteri mi toplamaya çalışıyorsun?
Tabii 100 lira.
100 lira mı? Tamam da bu <laughs> 15 lira alsalar, kendileri yapsalar niye 85 lira zarar etsinler?
Hayır. Tamam. 15. Hayır, ben şimdi 100 lira oraya gidiş servis parası. Daha işe başlamadan rakamı konuşmadık. Oraya gitmem 100 lira. İşi öğrendik.
Ama tuhafiyeden gidip alsalar 15 liraya.
Ama bu kadar şey sanatı çekemezler ki, kolay değil.
Sanat mı?
Tabii.
Peki Erkan Bey daha demin burada derzin içine sıkmak yerine kenarına sıkmışsın. O nasıl bir sanat? Yine nereye sıktı Allah aşkına bir bakın.
Şimdi bunun dibi kaldığı için. Şimdi benim zımpara yaptığımı gösterdim mi?
Sanata bakar mısınız?
Bir dakika, zımpara yaptığımı gösterdim mi?
Hayır, o senin işin zaten, sanatın değil.
İlla tutturdun onunla yapacağım diye.
Bu efsane ya.
Şaka gibisin.
Bir de plastik geçtik mi? Tak. Tak. 100 lirayı hak etmedi mi servis bedeli?
Peki o kirlettiğin yerler ne olacak? Düzeltmiyorsun ya oraları.
Temizlikte anlaşmada yok. Eğer anlaşırsak 200 lirada temizlik yaparım, olur biter.
Bizim eve.
Bu evi mecbur yapacağız. Kendimiz pislettik. Bedavaya. <laughs>
Arkadaşlar şu yapılan yerleri göstereyim. Bir de hemen arkama geliyorum. Bakın şöyle pis. Bakın çaktırmadan Erkan diyor ki zımpara yaparken çek beni. Zımpara yaparken bile beyaz oluyor. O bile yeter. Yol arkadaşım. <laughs> Nasıl bakıyor? Erkan Bey herhalde yeri çok sevdiniz. Uzana uzana yapıyorsunuz.
O değil de dizlerim ağrıdı. Bu iş gerçekten çok riskli arkadaşlar. Yaparken dizlerinize dizlik koyacaksınız.
<laughs>
Ondan sonra zımparanız 80 olacak. Hatta 60 da olabilir. Bu 120'ymiş. 80 var. Ondan sonra başka ne var? 220 var. Yani bence 80 daha iyi. Çünkü öbürkileri kolay kolay yemiyor. 80 beyazlatıyor ama diğerleri şey kalıyor. Evet, bundan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Yaptığımız yere basmıyoruz. Elektrikli süpürgemizi yaparken sağa sola dökmeyin arkadaşlar.
Aferin. Daha demin böyle bir şey yapmadım. Bu saatte açılmaz.
Bu evde tadilat var, ne yapalım? Şimdi orada bir kırık var. Orası benim hiç hoşuma gitmedi.
Oraya alçı sürülmesi lazım. Hayır, onunla bitirirsin sen orayı.
Zaten dibi.
Ah ah, bu nasıl ustalık anlamıyorum Erkan Bey. Oraya alçı sürülür Erkan Bey.
Kim? Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu alemde kendimi tek geçerim. Tak.